Çökelti oluşumu ve çökelme şartı. İki elektrolit çözelti karıştırıldığında iyon derişimlerine bağlı olarak katı bir maddenin oluşup sıvı fazdan ayrılması olayına çökelme denir. Örneğin sodyum klorür çözeltisi ile gümüş nitrat çözeltisini karıştırırsak ikisi de suda iyi çözünen tuzlar, çözünürlüğü az olan gümüş klorür katı oluşabilir. Yani çözünürlüğü az olan bir tuz oluşup çökebilir. Çökme olup olmayacağı çözeltiler karıştırıldıktan sonraki iyon derişimleri çarpımı yalancı K Ç Ç, Q Ç Ç ile K Ç Ç karşılaştırılarak kontrol edilir. Yani K Ç Ç Q Ç Ç karşılaştırması yaparak çökme olup olmayacağını anlayabilirim. Oluşabilecek üç farklı ihtimal var. Denge konusunda K C Q C meselemiz vardı. Çok benzeri. Eğer Q Ç Ç K Ç Ç eşitse sistem dengededir. Çözelti doygundur. Çözebileceği maksimumu çözmüş haldedir arkadaşlar. Çökme veya çözünme gözlenmez. Ama çökme veya çözünme gözlenmemesi demek burada tepkime durmuş demek değil. Aslında iyonlardan katı oluşuyor ama aynı zamanda katıdan da iyon oluşuyor. İki tepkime de devam ediyor. Denge dinamiktir tanımımıza uygun şekilde. Çözünme hızı çökme hızına eşit. Eğer Q Ç Ç K Ç Ç'den küçükse, Q Ç Ç küçük K Ç Ç ise dengedeki gibi yorum yapacağız yine. Q Ç Ç ya da K Ç Ç ürünler bölü girenlerdi ki zaten burada giren katı olduğu için yazmıyorduk. Küçük olması iyon derişimlerinin daha az olmasına karşılık geliyor. Öyleyse çözelti daha doymamıştır değil mi bu durumda? Maksimum doygunluğa ulaşmamıştır. Sistem dengede değildir. Çözelti doymamıştır. Çökme olmaz. Ortama katı eklerse hala çözebilir. Q Ç Ç K Ç Ç'den büyükse bu defa ürünlerin derişimlerinin daha fazla olmasına karşılık geldi iyonlarımın yani. Sistem dengede değil. Ortamda fazla miktarda olan iyonlar birleşerek çöker, doymuş çözelti oluşur. Bakın eşitse de doygun çözeltiydi. Çözebileceği maksimum miktardı. Eğer büyükse de doygun çözelti. Çünkü katıyı biz ne yapmazdık? Çözeltiden görmezdik. Bakalım bir güzel sorumuz var. Soru üzerinden konuyu daha iyi anlayacağız. dört çarpı on üzeri eksi üç molar sodyum iyodür çözeltisi ile iki çarpı on üzeri eksi üç molar kurşun nitrat çözeltisi eşit hacimde, burası önemli, karıştırılıyor. Kurşun iyodürün çözünürlük çarpımı bir nokta dört çarpı on üzeri eksi sekiz olduğuna göre çökelme olur mu? Şimdi soruyu şöyle bir görelim. Elimde bir çözelti var. İyi çözünen bir tuzdan oluşmuş çözelti, yani yüzde yüz iyonlaşmış bir şekilde. Diğer çözeltim de iyi çözünen bir çözelti. Bu iki çözeltiyi birbirine karıştırırsam oluşabilecek iyonların yer değiştirmesiyle oluşabilecek tuzlarım sodyum nitrat ve kurşun iyodür. Sodyum nitrat da iyi çözünür. Yani suda tamamen iyon halinde bulunur. Ama kurşun iyodür iyi çözünen bir tuz değil. Çökebilir duruma göre. Yani ben kurşun iyodür için K Ç Ç ve Q Ç Ç karşılaştırması yaparak acaba çözebileceği maksimum miktarı çözmüş müdür ya da daha eklesem çözebilir mi karşılaştırmalarını yapacağım. Tuzuma ait olan denklemi yazdım. Kurşun artı iki, iki iyotla birleşip kurşun iyodür katısını oluşturur.
Benim bu çözeltideki derişimleri yazarken çok dikkat etmem gereken bir kısım var. Ben bu iki çözeltiyi eşit hacimde karıştırmıştım. Yani bir litreye bir litre ise son hacmim iki litre. Öyleyse buradaki derişimler değişti. Eşit hacimde dediği için ne yapacağım? dört çarpı on üzeri eksi üç molar iki çarpı on üzeri eksi üç molar oldu. İyon derişimlerimde katsayıları birer olduğu için iki çarpı on üzeri eksi üç, iki çarpı on üzeri eksi üç. Kurşun nitrat o da yarıya indi derişimi. Yani iki çarpı on üzeri eksi üç, bir çarpı on üzeri eksi üç oldu. bire iki katsayılara karşılık bir çarpı on üzeri eksi üç molar kurşun artı iki var çözeltimde. iki çarpı on üzeri eksi üç molar nitrat eksi. Yani benim bu tuzun oluşumunda son derişimlerini yazmam gerekiyor. Hacimlerini artık kaç oranda karıştırdıysam ona göre hesaplayıp yazmam gerekiyor. Peki yazdım. Kurşun artı ikiden elimde bu kadar var. İyottan bu kadar var. Acaba çözebileceği miktarın altında mı üstünde mi hesabı yapmam gerekiyor? Hemen Q Ç Ç eşitliğini yazdım. Q Ç Ç bunun için S iki mi var şurada? iki S'in karesi. S'in yerine on üzeri eksi üçü yazdım. iki S'in yerine iki çarpı on üzeri eksi üçü yazdım. Karesini unutmadım. Q Ç Ç değerimi dört çarpı on üzeri eksi dokuz olarak buldum. K Ç Ç'ye baktım. Hemen K Ç Ç ile Q Ç Ç'yi kıyasladım. Hangisi daha büyük diye. Baktım ki K Ç Ç on üzeri eksi sekiz olduğu için bundan daha büyük. Yani Q Ç Ç daha küçük olduğu için henüz doygunluğa ulaşmamış. Çökme gerçekleşmez. Daha eklesem ben bu katıdan daha çözebilecek durumda. Bu yorumları yaparım. Şimdi sorumuza bakalım. Birlikte çözelim. dört çarpı on üzeri eksi iki molar potasyum florür çözeltisi ile kalsiyum nitrat çözeltisi eşit hacimde karıştırılıyor. Deneyin yapıldığı koşullarda kalsiyum florürün çökmemesi için kalsiyum nitrat çözeltisi derişimi en fazla kaç molar olmalı? Soruyu anlamaya çalışıyorum şimdi. İki çözelti var elimde. Bu ikisini karıştırıyorum. Bu ikisini karıştırdığımda suda çözünürlüğü az olan bir tuz, yani kalsiyum florür çökme ihtimali var. Çökmemesi için kalsiyum nitrat çözeltisinden başlangıçta en fazla kaç molar eklemeliydim? Nasıl hesaplarım çökmemesi konusunu? K Ç Ç Q Ç Ç ilişkisi. Konuşmuştuk ki Q Ç Ç K Ç Ç'den küçükse doymamış çözeltiydi. Eğer eşitse doygun çözeltiydi. Çözünme ve çökme hızları birbirine eşitti ama dipte katı oluşmuyordu. İki tepkime de aynı hızdaydı. Ve Q Ç Ç K Ç Ç'den büyükse o zaman dipte katısı olan doygun bir çözelti oluşuyordu. Peki öyleyse benim aradığım maksimum koşul K Ç Ç'nin Q Ç Ç'ye eşit olması. Eğer bu eşitlikteki derişimi yakalarsam dediği maksimum moları bulmuş olacağım. Hemen hesaplamaya başlayalım. dört çarpı on üzeri eksi iki molar var başlangıçta. Kalsiyum nitrattan bilmiyorum kaç molar var elimde. Zaten aradığım o. Eşit hacimde karıştırıyoruz. Yani derişimi yarıya düşecek. Öyleyse x bölü ikilerle uğraşmaktan ziyade iki x molar olsun başlangıçta diyorum. Yarıya düşürelim şimdi derişimlerini.
Hacim iki kat arttı. Derişimler yarıya düşecek. iki çarpı on üzeri eksi iki molar potasyum florür çözeltim ve x molar kalsiyum nitrat çözeltim olur. Suya verdikleri iyonlara bakalım. yüzde yüz iyonlaşıyor ikisi zaten. Potasyumdan iki çarpı on üzeri eksi iki molar. Flor iyonundan da yine iki çarpı on üzeri eksi iki molar olur. Kalsiyumdan x molar, nitrattan iki x molar. Ben kimlerle ilgileneceğim? Tuzumdaki iyonlar. Yani birisi flor, diğeri kalsiyum. Hemen bu tuzun oluşumuna ait olan denklemi yazıyorum. Kalsiyum florür. Kalsiyum artı iki, flor eksi ama iki flor. Şimdi derişimlerini görelim. Flordan var elimde iki çarpı on üzeri eksi iki molar. Kalsiyum artı iki iyonundansa x molar var. Çökmemesi için maksimum olabilecek derişim için K Ç Ç eşittir Q Ç Ç olması gerektiğini konuştuk. Buradan x'i çekmek artık kolay. K Ç Ç sekiz çarpı on üzeri eksi on eşittir. Bakıyorum şuradan S iki S olarak görürsem kalsiyumdan x'i yazdım. iki s'in karesi yazacağım buraya da. iki s dediğim zaten belli. iki çarpı on üzeri eksi ikinin karesi. X çarpı dört çarpı on üzeri eksi dört. sekiz çarpı on üzeri eksi ona eşit. Şunu buna bölersek iki çarpı on üzeri eksi altı x diye bulduğum kim? Bunu konuşmalıyız şimdi. Çünkü başlangıçta biz ne demiştik? iki x molar almıştık. İki çözeltiyi karıştırdığımda yarıya düşmüştü. Cevabım henüz bu değil. Cevabım iki x olacak. O da dört çarpı on üzeri eksi altı molar. Ben başlangıçtaki kalsiyum nitrat çözeltisini dört çarpı on üzeri eksi altı molar alırsam eğer tam olarak K Ç Ç Q Ç Ç eşit olacağından çökme gözlenmez. Doygun çözeltiye ulaşmış olurum. Maksimum çözebileceğim miktardır. Cevabım böyle olacak. Yeni bir soru ve sorunun içerisinde birkaç detaydan daha bahsedeceğiz konuyu daha iyi anlamak için. Şimdi sorum şunu söylüyor bana. İki farklı çözeltim var. Bunları karıştırıyorum ve bir katım var çökmüş. Çöktüğünü kendisi söylemiş zaten soruda. Bu çökme tamamlandıktan sonra çözeltideki kalan çözünmüş haldeki flor iyonları derişimi kaç molardır diye soruyor. Adım adım yaklaşalım şimdi soruya. İki çözeltim vardı, çözeltilerimi yazdım. Başlangıçtaki derişimlerini yazdım ve eşit hacimde karıştırıyordum. Eşit hacimde karıştırdım. Çökme tamamlandıktan sonra diyor ama biz çökelmeyi kontrol ediyoruz şimdi. Kurşundan geldi bir çarpı on üzeri eksi iki molarım. Flordan geldi iki çarpı on üzeri eksi iki molarım. Şu kırmızıyla yazdığım kısım için hemen bir Q Ç Ç hesabı yapıyoruz. Q Ç Ç, S ve iki S'in karesi. Yani on üzeri eksi iki çarpı iki çarpı on üzeri eksi ikinin karesini yaptık. dört çarpı on üzeri eksi altı bulduk. Ve Q Ç Ç K Ç Ç hesabına baktığımda evet Q Ç Ç K Ç Ç'den daha büyük. O zaman bu çözeltide çökme olayı var. Eğer arkadaşlar çökme olayı varsa kontrol etmeniz gereken bir şey daha var. Artan bir iyon var mı?
Eğer kurşun artı ikiden ya da flor eksiden artan bir iyonum varsa ortak iyon etkisi yaratacak, çözünürlüğü değiştirir. İkisinden de artan miktar yok elimde. Ancak bazılarında olacak, sınırlayıcı bileşene karar vererek kimden ne kadar artıyor görüp çözünürlükte ortak iyonu da hesaba katmam gerekecek. Şimdi dedik ki çökme gerçekleşti. Artan maddem yok, ortak iyon yok. Öyleyse flor iyonunun derişimini soruyor bana. Nasıl bulacağım? Bakın bana sorduğu şu anda çözünmüş olan flor iyonu sayısı. Ortak iyonum da olmadığından dolayı bu çözelti dengeye ulaştığında katısı tamam dipte kaldı. Katıyla işim yok artık. Şu anda ne kadar flor çözebildi hesabını nasıl yaparım? Yapacağım hesap şu. K Ç Ç değerini biliyor muyum ben? Bu tuzun zaten çözünebildiği maksimum miktara ulaşabilir miyim buradan? K Ç Ç ve çözünürlük S ve K Ç Ç arasındaki dönüşümü yaparak ulaşırım. K Ç Ç, S ve iki S'in karesi K Ç Ç dört S küpe eşit. S de on üzeri eksi üç. on üzeri eksi üç diye bulduğum kim benim? Kurşun florür tuzunun çözünürlüğü. Maksimum çözünmüş durumda zaten. Artı fazlası çöktü. Bana sorduğu flor eksi iyon derişimiydi. Benim bulduğum buradaki S bu katının çözünürlüğü. Peki katı bu kadar çözünüyorsa çözünmüş olan flor eksi şöyle bakarsak S, S'e iki S'ti. Yani çözeltide şu anda çözünmüş halde bulunan iyon suda halde bulunan flor eksi iki S. S'im on üzeri eksi üç ise iki S'im iki çarpı on üzeri eksi üç molar flor eksi iyonu suda şu anda çözünmüş halde bulunuyor deriz. Bir sonraki sorumuza bakalım. sıfır virgül dört molar kurşun nitrat çözeltisi ile sıfır virgül dört molar sodyum bromür çözeltisi aynı sıcaklıkta eşit hacimde karıştırılıyor. Çökelme tamamlandıktan sonra brom eksi iyon derişimi kaç molar olur? Şimdi bakalım. Az önceki dediklerimizi tekrar adım adım uygulayacağız burada. Başlangıçtaki derişimlerini yazıyorum. Kurşun nitrattan elimde sıfır virgül dört molar var. Sodyum bromürden ondan da sıfır virgül dört molar var. Sonra eşit hacimde karıştırıyorum. Eğer eşit hacim değil de mesela birisinden iki yüz mililitre, birisinden üç yüz mililitre falan derse M bir V bir, M iki V ikiden arkadaşlar derişime ulaşmanız gerekiyor. Şimdi peki eşit hacimde karıştırırsam derişimi yarıya düşer. sıfır virgül iki molar bu çözeltimin derişimi, sıfır virgül iki molar da bu çözeltimin derişimi oldu. Suya verdiği iyonları kontrol ediyorum çünkü benim işim iyonlarla. bir iyon veriyor kurşundan, yani sıfır virgül iki molar. iki nitrat veriyor, sıfır virgül dört molardan nitrat iyon derişimi. Sodyum bromür için bir bir, yani sıfır virgül iki molar sodyum ve sıfır virgül iki molar brom iyonu verdi suya. Şimdi katıma geliyorum. Az çözünen tuzuma yani. Kurşun bromür. Denge okunu koydum. Kurşun artı iki, iki de brom eksi. Elimde ne kadar var? Hemen kurşuna bakıyorum. sıfır virgül iki.
molar elimde bundan. Broma bakıyorum, sıfır virgül iki molar da bundan var. İlk adımda yapmam gereken çöker mi çökmez mi hesabı. Şuradan hemen bir Q Ç Ç hesabı yapacağız. Q Ç Ç eşittir S'e iki S değil mi arkadaşlar? S iki S'in karesi. S'im sıfır virgül iki, iki S'im o da sıfır virgül iki. sıfır virgül ikinin karesi. Buradan Q Ç Ç'yi sekiz çarpı on üzeri eksi beş olarak buluyorum. Peki Q Ç Ç K Ç Ç karşılaştırması yapıyorum hemen. Q Ç Ç K Ç Ç. Q Ç Ç K Ç Ç'ye göre oldukça büyük. Büyüktür K Ç Ç. Yani çöker. Çöktüğünü gördükten sonraki adımım neydi? Artan madde var mı? Eğer artan madde varsa ortak iyon etkisi yaratacak çünkü. Sınırlayıcı bileşen hesapları yapabilirim. Bakıyorum. Bunlardan katı oluşturuyorum şu anda. bire sıfır iki ise ikiye sıfır dört, bu değil sınırlayıcı bileşenim. ikiye sıfır iki ise bire sıfır bir. Artan maddem var arkadaşlar. Şundan sıfır iki molar harcanıp şundan bir katsayısına karşı sıfır bir molar harcanır. Bromdan tamam kalmadı. Ancak sıfır bir molarlık bir kurşun artı iki iyonum var ortamda. Bu kurşun artı iki ortak iyon etkisine sebep olacak. Peki şimdi K Ç Ç'yi hesaplamaya gelelim. K Ç Ç tuz için konuşuyoruz. K Ç Ç S iki S'in karesi. K Ç Ç'yi biliyorum zaten. dört çarpı on üzeri eksi yirmi bir'di. Ortak iyon geldi. Kime geldi ortak iyon? S'e mi geldi, iki S'e mi geldi? Ortak iyonun baktım S'te. Kurşun artı iki geldi. S değil, S artı sıfır bir oldu. iki S karesi diyorum. S'i ihmal ettim. on üzeri eksi bir çarpı dört S kare dört çarpı on üzeri eksi yirmi bir. Bunu bu tarafa alırsam on üzeri eksi yirmi S eşittir on üzeri eksi on molar olarak bulurum arkadaşlar. Peki gelelim şimdi sorduğu bana bu muydu? Benim bulduğum kurşun bromürün çözünürlüğü. Bana çözünmüş halde bulunan brom iyonu derişimini sordu. Kurşun bromür, bir kurşun iki brom veriyordu suya. S, S, iki S. S'im on üzeri eksi on ise iki S'im iki çarpı on üzeri eksi on molar. Çözünmüş durumdaki kurşun iyonum iki çarpı on üzeri eksi on molar. Bakın eğer şurada ortak iyonu görmeseydik farklı bir değer bulacaktık. Yanlış cevap bulacaktık. Ortak iyondan sebep çözünürlüğün bir miktar daha azaldı. Ve buradan da son durumdaki brom iyon derişimini yakaladım. Ve bir son sorumuz var. Sınavda karşımıza çıkacak tipler arkadaşlar aslında bunlar. Az öncekiler konuyu anlatmaya yönelik olan sorulardı daha çok. elli mililitre sıfır bir molar gümüş nitrat çözeltisine aynı sıcaklıkta elli mililitre sıfır bir molar sodyum klorür çözeltisi ekleniyor. Buna göre bir, iki, üç dedi. Hangileri doğrudur? Gümüş klorür çöker mi çökmez mi? Dengedeki çözeltide gümüş ve klor iyonları derişimi birbirine eşit mi? Karışımdaki sodyum iyonu derişimi bu mu?
Bakalım şimdi. elli mililitre sıfır virgül bir molardı. sıfır virgül bir molar başlangıçta gümüş nitratım, sıfır virgül bir molar sodyum klorürüm. Ne yapıyorum ikisini elli mililitreye elli mililitre yani eşit hacimde karıştırıyorum yine. Derişimlerim yarıya düşer. sıfır nokta sıfır beş molar, sıfır nokta sıfır beş molar. bire bir, bire bir. Gümüş verecek sıfır nokta sıfır beş molar, nitrat verecek sıfır nokta sıfır beş molar. Aynı şekilde sodyum verecek sıfır nokta sıfır beş molar, klor verecek sıfır nokta sıfır beş molar. Peki şu anda çöker mi çökmez mi hesabı için ne yapıyorduk? Gümüş artı klor eksi gümüş klorür. Ne kadar gümüşüm var? sıfır nokta sıfır beş molar. Ne kadar klorum var? sıfır nokta sıfır beş molar. Şu değerlerle Q Ç Ç hesabı yapıyordum çöker mi çökmez mi konusunda. Q Ç Ç, S S, S çarpı S ve S'lerim de burada neler? sıfır nokta sıfır beş ve yine sıfır nokta sıfır beş. beş çarpı on üzeri eksi iki, beş çarpı on üzeri eksi iki olarak görürsek yirmi beş çarpı on üzeri eksi dört. Q Ç Ç'yi bulduk. Karşılaştırıyorum şimdi. K Ç Ç'sini vermişti bana on üzeri eksi on. Benim bulduğum Q Ç Ç, K Ç Ç'ye göre oldukça büyük. Q Ç Ç büyüktür K Ç Ç yani çöker. Birinci öncüle karar verdik. Arkadaşlar burada uzun uzun yapıyorum işlemleri ama zaten siz buna eliniz alıştığında şunların çarpımının Q Ç Ç'nin K Ç Ç'den büyük olduğunu göreceksiniz kolayca. İlk öncülüm tamam. Dengedeki çözeltide gümüş ve klorların çözünmüş olanlarını soruyor bakın. Burada çöken madde değil bunlar. Gümüş artı iyon derişimi, klor eksi iyon derişimi. Zaten bu çözelti doygun bir çözelti. Çöken bir maddem var. Doygun bir çözelti ise çözebileceğim maksimum miktarı çözmüş durumda şu anda. Peki gümüş klorür katısı bir tane gümüş bir tane klor veriyorsa çözülmüş haldeki iyon derişimleri birbirine eşit olacak çünkü birebir veriyor. Bu da tamam. Karışımdaki sodyum artı iyon derişimi sıfır nokta sıfır beş molardır diyor. Şimdi bakıyorum sodyumu soruyor bana. Sodyum burada. Sodyum bu çözeltide benim az çözünen tuzumla işi olmadı. Burada sodyum nitrat oluşuyor görsek o da iyi çözünen bir tuz. Yani katı falan oluşturduğu yok. Sodyum doğrudan hala iyon halde. Başta da iyon haldeydi. Tek değişen sodyumda ne oldu? Derişimi. Başlangıçta elli mililitrelik bir çözeltide sodyum vardı. Sonradan toplam hacim yüz mililitre oldu. Derişimi yarıya düştü. Öyleyse son sodyum iyon derişimi evet sıfır nokta sıfır beş molardır. Bu da yine doğru bir öncül. Çözünme çökelme dengeleri konusunun sonuna geldik. Böylelikle kimyasal tepkimelerde denge konusu bitmiş oldu ve dahası on birinci sınıf kimya bitti arkadaşlar. Bundan sonra yapmanız gereken bol bol tekrar, bol bol soru çözmek olacak. Hepinize başarılar diliyorum.